Kamiller, nerede kalmıştık?
Nerede kaldığımız belli değil ki be oğlum. Her şey o kadar karıştı ki.
O zaman en kötü günümüz böyle olsun demiyorum ben.
Ya o kadar da kötü değiliz arkadaşlar. En azından özgürüz.
Evet, biz özgürüz de bakalım Kandemir abi ne yapıyor? Var mı bir haber?
Yok. Nerede olduğunu da bilmiyoruz.
Ben de bir annemi arasaydım ne güzel olacaktı ha. Ha, kadın çok merak etmiştir abi, bakmayın öyle yani.
Lan bizim babamız kayıp, bunun derdine bak ha.
Hakikaten Ceyhun'a bak o kadar hırsız oldun, gangster oldun, şu ana kuzuluğundan vazgeçemedin hala.
Alışkanlık işte, kolay bırakılmıyor ki.
Bu da mı gelecekti başımıza?
Şş, arkadaşlar ne yapacağız böyle burada oturup bütün gün bira mı içeceğiz ya?
Ya benim burada gözüm çıkmış derdindesin Bahadır ya.
Gerizekalı benim de parmağım kırıldı ya senin yüzünden.
Maltoş benim yüzümden mi oldu?
Tamam. Küfretmeyin be. Bir durun be. Ne küfür edip bağırıyorsunuz bak. Bak yarenim de uyuyor orada. Sessiz sessiz adam gibi oturun, adamın asabını bozmayın ha.
Ama bir şey diyeyim yani, küfür edilmeyecek gibi de değil abi ha. Ya şu halime bak, bu ne ya? Bu ne haldeyiz, ben inanamıyorum ya.
Biz de inanamıyoruz oğlum. 32 hafta senden kaçtık, yine bittin dibimizde çam biti gibi.
Allah Allah, niye öyle diyorsun Ferdi? Ben aileden değil miyim artık? Gerçi olan bizim düğüne oldu ya. Hadi neyse.
Oğlum hala herif kalkmış karşımda.
Düğün diyor ya.
Oh. Üf, hakikaten Ceyhun ya. Oğlum sen ne kadar güzel polistin. Düzenli maaşın vardı, sigortan vardı. Sen neden hırsız oldun abicim ya?
Harbiden ha. Asıl sana ne soracağım ya? Sen niye bizi almadın o gece bardayken?
Oğlum ne güzel almamışım işte, daha ne istiyorsunuz? Sayenizde adaletle tanıştım. Adaletinizi içeyim.
Gel gel.
Kapat müziği. Müziği kapat! Nevizadeler buraya kadarmış. Şov bitti.
Komiserim, Firuz'un yerini tespit ettik. Baskına gidiyoruz.
Haftalardır bu adamı arıyoruz. Adamın yerini tespit ediyoruz. Senin umurunda bile değil Ceyhun. Bardan pavyondan topluyoruz seni. Nişanlının ailesiyle senin ailen de oradaymış. Ne işin vardı o barda?
Müdürüm dedim ya, bir işim vardı. Önemli bir işim vardı.
Özel hayatınızdaki hiçbir şey teşkilattan önemli değildir. Esra, senin için de aynı şey geçerli. Bir daha olmasın.
Ama müdürüm gerçekleri bilmiyorsunuz ki. Ceyhun anlatsana.
Tamam Esra, uzatmıyoruz. Önceliğimiz Firuz.
Şimdi buranın arkasında gizli bir oda var. Biz Esra'yla oraya gidiyoruz. Siz ikiniz bizle geliyorsunuz. Üçünüz arkayı dolaşıyorsunuz. Bakın gözünüzü açık tutun ha. Tamam mı? Hadi. Cümleten merhabalar. Fazla söze gerek yok herhalde. Tutuklusunuz.
Etrafınız sarıldı. Atın silahları, atın!
Oğlum ne yap? İndirsenize silah. İndirin, indirin. Türk polisine silah tutulur mu? Ne yapıyorsunuz oğlum? Kusura bakmayın. Ben size bir şey ikram edeyim. Hava soğuk, sıcak bir şey, çay kahve. Daha da soğuk aslında iyi gelir bir konyak. Ama şimdi siz görev başında içmezsiniz de.
Bu da şakacı. Firuz, hadi tutuklusun. Gel düş önümüze.
Firuz? Tüfekçi. Tanıyorum. Çok delikanlı adam. Çok harbi adamdı yemin ederim. Yani Allah taksiratını affetsin öldü o. Ben Ahmet Yılmaz. Da şimdi silah var. Son.
Her kimsen. Firuz ya da Ahmet fark etmez. Sorguda anlatırsın.
Ya hiç sana yakışıyor mu damat ya? Şehriban Hanımcığım şu halini görse ne yapar? Nasıl üzülür kadın?
Sen nereden tanıyorsun lan beni? Ha?
Tanırım ben herkesi. Nevizadeler göndermedi mi sizi buraya?
Nevizadeleri de biliyorsun demek.
Firuz, onumlu bilmem. Tutuklusun. Her şeyi sorguda anlatırsın. Hadi.
Tutuklusun. Ne yapalım o zaman ben joker hakkımı kullanacağım. Telefon jokeri. Kullanabilir miyim? Bu iş telefonu. Bu özel. Direkt cebini arayacağım. Arkadaşım. Selamun aleyküm sayın müsteşarım. Sıhhattesiniz inşallah. İyiyim iyiyim ben de. Yok sayın müsteşarım. Allah izin vermedi gidemedim yahu. Real Madrid'in maçına. Duydunuz değil mi efendim olanları? Duydunuz değil mi? Sen maçı kaybet. 4 tane yemişler. Sonrasında da git eve. İnsan bir üzülür, bir şey yapar gider. Yok alkollü, eğlenceli öyle doğum günü kutlamaları falan şeyden. Hı hı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Elif'ciğim sen nereden geliyorsun?
Hocamla doğum günümü kutladık anne.
Öyle mi? Ama arkadaşların olacağını söylemiştin bana.
Sürpriz yaptı hocam.
Ben de Elif'in arkadaşı sayılırım, değil mi Elif?
Hocam her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki doğdun.
Elif'ciğim sen içeri geç bakayım. Seninle sonra konuşacağız. Sen de eşlik et ona.
Ne yaptığını zannediyorsun Kandemir?
Kızımın doğum gününü kutladım. Bundan sonra da kutlayacağım.
Sonunda Ahmet'e yaptıklarını söyleyeceğim. Sen her şeyi mahvetmek mi istiyorsun?
Her şeyi mahveden Ahmet diye bildiğin o adam. Sanem bu gece bütün gerçekler ortaya çıkacak.
Ne diyorsun sen? Yoksa Elif'e bir şey söyledin mi?
Sen bu gece o adamın kim olduğunu öğreneceksin. Başıma gelen bütün felaketlerin sebebinin ne olduğunu anlayacaksın. Elif'e bütün gerçeği birlikte anlatacağız.
Kandemir.
Hı hı. Ne yapayım? Koca müsteşar suratını mı kapatayım? Ayıp. O zaman benim bir maruzatım var. Şöyle ki bir asılsız sanıyorum. Böyle bir hata yapmaz çünkü Türk polisi. Asılsız bir ihbar almışlar diye tahmin ediyorum. Beni iş yerimden, iş yerimin şeyinde o çok güzel bir yer yaptım. Oradan beni almaya geldiler. Gelmişler yani arkadaş. Sorgu gözaltı mı alacaklarmış? Sorgu da. Ha. Onu artık. O zaman ben hiç söylemeyeyim, vermeyeyim şimdi telefonu arkadaşımıza. Siz müdürümü ararsınız benim. İnşallah, inşallah. Cuma'ya görüşeceğiz inşallah, inşallah. Allah razı olsun. Ne yapayım? Koskoca müsteşar ne yapayım istiyorsunuz yani? Şimdi size bir ihbar geldi, normal. Siz de kalktınız, Türk polisini aldınız. Buraya yanıma geldiniz. Benim gibi namuslu, şerefli, vergisini günü gününe ödeyen, en ufak bir açığı olmayan bir insanı gözaltına almaya geldiniz. Ya olacak iş mi böyle? Hadi onlar böyle bir ihbarı yaptılar diyelim. Siz nasıl acaba bu ihbara inanıp da böyle bir hatayı nasıl yaparsınız ya? Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Diye girmedim ben lafa. Ahmet Yılmaz dedim ben. Sonra şey yaptım yani.
Ne konuştu ya?
Ne konuştun be Firuz?
Ya altı üstü bizimle bir sorguya geleceksin. Olmadı bir müebbet edeceksin.
Müebbet. Güzel espri. Vallahi çok güzel. Tamam peki. Elleri de kaldırayım. Havaya uysun. Yavaş cana. İdealist polis. Öğretemedim lan size. Yemin ediyorum. Biraz ibret alın. Görev aşkı nasıl bir şey bir görün.
Hala konuşuyor ya. Hadi yürü artık, yürü.
Tamam.
Anlıyorum efendim, anlıyorum. Belli ki bir yanlışlık olmuş. Evet, evet. Ben hemen duruma müdahale ediyorum.
Müdürüm, Firuz Tüfekçi, namı diğer Ahmet Yılmaz. Tutukluyoruz.
Sen öyle san. Gidiyoruz.
Aa.
Hani gözümüzün önünde aradı ya müsteşarı, biraz alenen olmuyor mu?
Ceyhun, ben ne diyorsam o. Beyefendiden özür dileyin. Ekip arkadaşlarını topla, çıkın buradan.
Yok artık ya.
Olmuş.
Müdürüm, müdürüm.
Yok artık tabii canım. Ne özrü. Olur bir yanlışlık herkes.
Vay şerefsiz. Ben ortaya koydum. İkinizden biri alsın işte.
Adaletten kaçmak bu kadar kolay hale geldi mi ya?
Adaletten kaçmak? Ya olmayan bir şeyden kaçılmaz ki. Ah, ah damat, ah sen gelmiş burada beni almaya çalışıyorsun. Sen daha kimden kız aldığını bile bilmiyorsun. Ben sana bir şey izlettireceğim. Git yukarıdaki odadan o benim son vizyon filmim var ya. Onu bir getirsene bak. Bir film izleyelim beraber. Sizi çok ilgilendiren bir film. Gerilim biraz. Komik yanları da var ama şey yapmayın yani. Çok sıkılma. Ben bir koptum film izlerken. <laughs> Şimdi sen, yani önden bilgisini veriyorum, sen şey yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?